Dokunulmazlık için şansınızı devam eden Muratcan ve Özkan, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Bu gece en başarılı elbasan tava yapan ve dokunulmazlık da kazanmak için şansınızı devam eden Özkan Sense.
Tebrik ederim.
Muratcan e, tutmamış. Bunun bir tutması lazım yani bir e, tabii ki daha sert olması lazım.
Daha mı sert olması lazım şefim?
Aynı zamanda etin de birazcık sert. E, sosunda daha kıvamlı olması lazım. Yani bir ve en azından bir beğendi kıvamına gelmesi lazım.
Kıvamlı olması.
E, terbiye kıvamına gelmesi lazım. E, onlar da olmayınca, et de sert olunca maalesef dokunulmazlık alamıyorsun.
Afiyet olsun şefim.
Teşekkürler. Evet, Özkan karşı şimdi Mert geliyor. Tamam tamam Mert, teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Kalsın kalsın. Evet Mert, sen daha önce yaptı.
Yani e, çok eskiden yapmıştım şefim, öyle hatırlıyorum. Bir ara bir lokantada çalışmıştım. O zaman yapmışımdır ama böyle değildi yani yaptığımız. Bu daha orijinali. Biz daha farklı yapıyorduk. Hani bildiğin beşamel gibi yapıp böyle şey yapıyorduk şefim. Bu daha orijinali tabii sizin anlattığınız gibi.
Yo, bizimkisi de muhallebi kıvamında bir terbiye dedik.
Kaşar maşar da koyuyorlar ya şefim onlara. Ee, etin pişmesine dikkat ettim şefim. Bütün lezzetleri geçirmeye çalıştım.
Elbasana kaşar mı koyuyorlar?
Koyuyorlar şefim. Ben sonradan biraz daha su- suyundan ekledim şefim. O yüzden çok karıştıramadım. Biraz öyle kesik gibi durmuş olabilir ama iyi temperledim yani meyhanemi.
Teşekkür ederiz. Bu gece sizin aranızda istediğimiz elbasan tavam daha yakın yaparak şansınızı devam eden Mert, sense.
Keşke, yani etin pişmiş, lezzeti iyi ama bunu az önce de söyledik. Yani bunun olayı soğuk beşamel dediğimiz o terbiye. Bu terbiye de zaten muhallebi kıvamına getirilinceye kadar yoğurt, un ve sütle çırpılır, üzerine dökülür. Salçalı sos aşağıda kalır ama seninkisi yani yoğurt olmadığını algılayalım. Evet düzgün, evet lezzetli ama bir Macar kulaşa daha yakın. Muratcan'ınki de öyleydi yani. Bizim istediğimiz şey en azından üstte o beyazlığı görebilmek. Anladın mı? Yoksa lezzet olarak falan iyi.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Özkan. Evet Mert'e teşekkür ederiz.
Bravo Özkan.
Alabilirsiniz tabağı. Ve Mert karşısında Sümeyye geliyor. Sen Sümeyye'yi daha önce yaptı mı?
Yok, hiç yapmadım şefim.
Yedi mi? Ah. Yedi mi daha önce?
Yok, yemedim de.
Yemedi.
Hı hı. Ama buraya gelmeden işte araştırdım.
Böyle bir yemeğinden, yemeğin varlığından haberin var mı?
Var var. Buraya gelmeden önce araştırmıştım.
Evet Sümeyye.
Ee, şefim ben de ilk başta etimi düdüklüde pişirdim. Arpacık soğan, sarımsak ve çok az salçayla beraber. Daha sonra e, aldım e, düdüklüden ve bir terbiye yaptım. Kalan suyla o terbiyemi bağlayıp etlerimin üstüne verip fırına verdim ve pişirdim. Afiyet olsun.
Ellerine sağlık. En başarılı yemek yapan ve devam eden Dokunulmazlık için şansınızı devam eden Sümeyye Sense.
Sümeyye şimdi Mert'im atar. İadeyi ziyaret deyip <laughs> atar.
Mert seninki kesik. En azından diye geçirdik seni zaten. En azından diğer iki arkadaştan daha bir terbiye var ama kesik bir terbiye var. E, kesilmeyen bir terbiye gelince de senin önüne geçmesi işten değil.
Tamam şefim.
Gel Gizem.
Birini göndermek hiç bana göre değil ya. Birini göndermek...
Manyak mısın? Asıl en zevkli kısmı o.
E, Gizem sen daha önce yaptın elbasan tava.
Şefim yapmadım ama işte ben çok esnaf lokantasında yemek yediğim için meslekten dolayı.
Yedi mi?
Yedim yani. Bir de çok mu duruyordu acaba orada bir süre şeyden sonra? Böyle birazcık sertleşiyordu benim yediklerim.
Doğru.
Sertleşir.
Evet.
O yüzden ilk yapıldığında biraz yumuşak olması lazım.
Satman lazım. Evet. Doğru düşünüyorsun.
Durdukça bekledikçe sertleşir.
Durdukça. Hı hı.
Sümeyye alıyormuş, dönüyormuş. Seni affediyorum. Seni bu seferlik de affediyorum. Takımı düşünüyorum. Özkan seni de düşünüyorum. <laughs>
Yani o tezgahta durdukça zaten zamanla kesiliyor, pelteleşiliyor. Bunu genelde zaten çıkar çıkmaz satmak lazım.
Şefim e, bildiğim usullerde sizin de kitapta okuduğum şekilde yapmaya çalıştım. Normal etimi düdüklüye girdim, lezzetlendirerek girdim. Ben et suyunu çıkarttığım et suyuyla terbiyemi bağladım. Daha sonra bir on beş dakika kadar, on dakika kadar fırına girdim. Afiyet olsun.
Gizem alırsa seni yollar mı?
Yollar tabii.
Benle sen oylanacağız.
Gizem almaz ya. Sümeyye alır. Sümeyye alırsa Mert'i yollar. Sen ben Gizem oylanırız.
Yani Sümeyye alırsa beni yollar, Gizem alırsa bunu yollar.
Düşmanlar. Bayla alırsa beni gönder.
Aynen.
Evet, karşımızda Gizem ve Sümeyye var. Teşekkür ederiz. Bu gece en başarılı tabak yapan dokunulmazlık için şansınızı devam eden Ve haftanın ilk bireysel dokunulmazlık kazananı Sümeyye.